Efendim merhaba. Daldan Dala Tarihe hoş geldiniz. Ben Deniz Orçun Gül. Bu hafta sizlerle birlikte Azerbaycan Jandarma Teşkilatı üzerine bir video çekmek istedim. Bu videoyu çekmek istememdeki amaç hem biraz Türk-Azerbaycan ilişkilerine, tarihten gelen Türk-Azerbaycan ilişkilerine birazcık bakayım dedim. Hem de bu teşkilat biraz bilinmeyen bir teşkilat. Yani az bilinen bir teşkilat, öyle ifade edeyim. Azerbaycan Jandarma Teşkilatı. Birinci Dünya Savaşı'nın son dönemlerinde kurulan ve sadece Birinci Dünya Savaşı denildiğinde işte Osmanlı'da mesela cepheler, yaptığımız savaşlar hep anlatılır. Ama aslında Azerbaycan gibi bir bölge, bölge üzerinden işte Osmanlı Azerbaycan diplomatik köprüleri de kurulmak hedefleniyor bu dönemde. Yani bu açıdan çalışmalar da var ve Azerbaycan Jandarma Teşkilatı bu köprülerin ve köprülerden birine belki de güzel bir örnek teşkil ediyor. Ben de bu konuyu biraz detaylandırmak istedim. <clears throat> Bildiğimiz üzere konuya başlarken Birinci Dünya Harbi'nin son zamanların son zamanlarında Osmanlı'nın o çok zor durumda olduğu bir atmosferi size anlatmak isterim. Yıl bin dokuz yüz on yedi, tabii ki Osmanlı pek çok cephede çoğu zaman aynı anda savaşmak mecburiyetinde kalmış ve pek çok cephede yorgun bir Osmanlı var. Mağlubiyete uğrayan, pek çok cephede mağlubiyete uğrayan yorgun bir Osmanlı var. Bitkin bir Osmanlı var. İşte Çanakkale ve Kuturamare dışında ciddi bir askeri başarı, ciddi bir askeri zafer elde edememiş. Ya tabiri caizse Rus çarının da ifade ettiği gibi hasta bir adam var ortada. Yani yıkılışa doğru sürüklenen bir Cihan İmparatorluğu var. İşte bu süreçte Osmanlı Devleti ile Azerbaycan arasında güçlü bir ilişki, güçlü bir ilişki bağı oluşturulmak isteniyor. Aynı süreçte. Behiç Bey yani Behiç Erkin Azerbaycan'da düzenli bir askeri teşkilat kurulması için çalışmalar yapacak bin dokuz yüz on yedi yılında. Bu yaptığı çalışmalar beğenilecek ve kendisinden bunun için bir ka-, bu, bu konuda, bu hususta bir kararname hazırlaması istenecek efendim. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz on yedi tarihinde de Azerbaycan Jandarma Kararnamesi hazırlanacak Behiç Erkin tarafından. Bu yirmi altı Ekim tarihinde Azerbaycan ordusu için önemli bir tarih olarak belirleniyor. yirmi altı Ekim tarihi.
Bu jandarma Azerbaycan ordusunun teşekkür ettiği gün olarak geçecek tarihte. Ve Azerbaycan için bir tarihi milat olarak, bir dönüm noktası olarak tarihteki yerini alacak yirmi altı Ekim tarihi. Behiç Erkin'i biraz detaylandırmam gerekirse olayın en önemli aktörü ve en faal kişisi olan Behiç Erkin'i biraz daha detaylandırmam gerekirse Behiç Erkin aslında işte Osmanlı dönemi ve erken Cumhuriyet döneminde özellikle demiryolu projelerine verdiği katkılarla demir hayatını demir yollarına adamış birisi olarak biliyoruz biz tarihte aynı zamanda Behiç Erkin'i. Hatta ilginç bir bilgi vereyim yine bu hususta. Behiç Erkin öldükten sonra mezarı yine bir demiryolu demiryolu istikametinde, demiryolu yakınlarında bir yere gömüyorlar kendisini. Hatta öyle bir yere gömülüyor ki işte demir yollarında bildiğimiz üzere trenlerin makas değiştirdiği aralık vardır. Makas değiştirme aralığı. O iki ara, araya gömüldüğü söyleniyor. Yani makas değiştirme aralığına gömüldüğü söyleniyor. Kendisinin İşte bu sebeple hayatını demir yollarına adadığı gibi ölümünün ardından da yine demir yollarından kopamamıştır Behiç Erkin. Böyle bir hikaye anlatılır, böyle bir anekdot vardır. Bunu da vurgulamak isterim. Behiç Erkin aynı zamanda demir yolları açısından, Türk demir yolları tarihi açısından önemli bir figür olduğu gibi aynı zamanda Azerbaycan Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunda da önemli etkileri bulunan tarihi bir figür olarak karşımıza çıkıyor efendim. Bu size bahsettiğim jandarma kararnamesi bugün bile Azerbaycan'ın jandarma mevzuatının çatısını oluşturmakta. Bu anlamda önemli bir tarihi belge olarak tarihe geçiyor. Ve Behiç Erkin önemli bir figür olarak öne çıkıyor tabii ki bu kararnamenin hazırlanmasında ifade ettiğim gibi. Ancak tabii ki tek başına değil Behiç Erkin bu Azerbaycan Jandarma Teşkilatı ve bu dönemdeki Türk-Osmanlı-Azerbaycan ilişkileri ekseninde. Aynı dönemde mesela Enver Paşa'nın kardeşi Yarbay Nuri Bey, Nuri Killigil, Fahri Ferik yani Tuğgeneral rütbesiyle Azerbaycan'da oluşan İslam Ordusu Komutanlığı'na tayin edilecek. üç Ağustos bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Türk-Azerbaycan ilişkileri anlamında yine önemli bir karar alınıyor. Behiç Bey'in hazırladığı Azerbaycan Jandarma Teşkilatı kararnamesi hiçbir değişime uğramadan artık Azerbaycan Hükümet Başkanı Fethali Han Hoyski'nin ve Azerbaycan Nezareti Başvekili İsmail Han Zeyyat Hanut tarafından Behiç Bey'in de katılımıyla birlikte imzalanıyor. Böylece artık Azerbaycan Jandarma Teşkilatı diplomatik anlamda da kabul görmüş, bürokrasi anlamında da artık gerçek anlamda etkili faaliyetlere başlayacak bir şekilde kurulmuş oluyor. Önemi neydi peki bu teşkilatın? Neden Azerbaycan Jandarma Teşkilatı önemli bir teşkilat? Bu teşkilat Bakü'nün idaresinin Renin tarafından bizzat atanan Ermeni komiser Saumyan'ın başında bulunduğu Kızıl İdare'den kurtulmasını sağlamış ve şehrin Azeri Türkler tarafından alınmasında etkili olmuştur. Bu nedenle önemli bir teşkilat ve önemli faaliyetleri var Azerbaycan Jandarma Teşkilatı'nın. Özellikle on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Bakü'deki İdare ve Jandarma Teşkilatı tarafından alınmasından sonra, Bakü'nün Jandarma Teşkilatı tarafından alınmasından sonra teşkilatın karargahı Bakü'ye taşınıyor. Ve artık bu saatten, bu tarihten sonra teşkilatın merkezi Bakü oluyor. Azerbaycan'ın kalbi Bakü oluyor. Nuri Paşa ile Behiç Bey'in arası ilerleyen süreçte bozuluyor. İşte bir takım husumetler oluyor ikisi, ikili arasında. Nuri Paşa Behiç Bey'i doğrudan doğruya vekillerle temasından sıkılıyor. Yani çok fazla ön plana çıkması biraz rahatsız edebiliyor Nuri Killigil'i bu dönemde biraz daha aktif olması. Başka bir detay var aslında vurgulamam gereken. Bu dönemde özellikle işte bu Birinci Dünya Savaşı'nın son dönemlerinde bin dokuz yüz on yedide bin dokuz yüz on sekiz yıllarında bu bölgede, yani Azerbaycan'da bir kolera, kolera salgını hakim. İşte özellikle bu Bakü bölgesinde, Batum bölgesinde ciddi anlamda bu kolera salgının, salgınının etkileri görülüyor. Hatta bizimkiler de yani işte Nuri Paşa ve Behiç Bey falan bir kolera muayene merkezi oluşturuyorlar bu bölgede. Bu önemli bir detay aynı zamanda. Bu işte farklı bir meseleye bir de farklı bir bakış açısıyla bakmak gerek, gerekir. Yani bir kolera muayene merkezinin kurulması bu salgınla mücadele açısından da önemli bir etki oluşturuyor bu dönemde. İşte Behiç Bey ile Nuri Paşa'nın ilişkilerinin bozulduğunu, bozulduğuna değinmiştim. Artık Behiç Bey yirmi Ağustos'ta Batum'dan Gülcemal vapuruyla en sonunda artık hareket ederek İstanbul'a dönmek zorunda kalacak.
Önce fırtına sebebiyle Samsun'a uğruyor hatta. Birkaç gün Samsun'da kalıyor. Daha sonra yirmi sekiz Ağustos günü artık tam anlamıyla İstanbul'a geçiyor. İşte İstanbul'a geçtikten sonra Enver Paşa ile görüşmeleri oluyor. Ve böylece Behiç Bey için artık Azerbaycan macerası bitiyor. Ama tabii ki Türk-Azerbaycan ilişkileri burada bitmiyor. Yani Azerbaycan Teşkilatı, Azerbaycan Jandarma Teşkilatı Türk-Azerbaycan ilişkileri için önemli bir dönüm noktası oluyor. Ama Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı açısından bitiş belgesi, bitmesini sağlayan belge Mondros Ateşkesi'nin imzalanmasından sonra ardından gelen süreçte işte bin dokuz yüz on dokuz yılında bildiğiniz üzere işte işgaller başlayacak. Türkiye'nin pek çok, Osmanlı'nın pek çok topraklarına, İzmir, İskenderun bölgesi, İzmir bölgesi ve daha pek çok bölgeye. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a çıkmasının ardından işte faaliyetlere başlıyor direkt ve kongreler dönemini başlatıyor Türkiye'de. Bu dönemi biraz hızlı geçiyorum çünkü bilinen tarih kitaplarında da yazan hususlar bunlar. Bu kongreler döneminde özellikle Erzurum ve Sivas Kongresi çok ciddi ses getiriyor. İşte bu Sivas Kongresi'nin toplandığı dönemde, yani Eylül bin dokuz yüz on dokuz yılının bin dokuz yüz on dokuz yılının Eylül'ünün başlarında Mustafa Kemal Paşa Sivas'ta aslında Halil Kut Paşa'yla da görüşüyor. Önemli görüşmeler yapıyor. Halil Kut Paşa'yla bu dönemde Mustafa Kemal'in görüşmesi neden ehemmiyet arz ediyor diyorsanız, çünkü Halil Kut Paşa yirmi üç Eylül'de Nahçıvan Demirci Ali takma adıyla, Nahçıvanlı Demirci Ali takma adıyla Mustafa Kemal'in görevlendirilmesi, görevlendirmesi sebebiyle Azerbaycan'a geçtiğini biliyoruz biz. İlk olarak Azerbaycan'a geçiyor. O bölgede milli mücadeleye destek için işte maddi manevi destek arayışları yaparak çeşitli önemli işte bürokratik figürlerle ve önemli şahıslarla görüşecek Azerbaycan'da. Daha sonra da Rusya'ya geçecek hatta kendisi. Bu Halil Paşa'yı biz Kut'ül Amare kahramanı Halil Kut Paşa olarak biliyoruz. Halil Kut'un böyle bir önemi de var aslında tarihimizde, milli mücadelenin başlangıç sürecinde. Bunu da vurgulamak ve altını çizmek isterim. Bu pek bilinmeyen bir husustur. Halil Kut Paşa'nın tarihteki bu önemi, özellikle Türk-Azerbaycan ilişkileri açısından, Osmanlı-Azerbaycan ilişkileri açısından bu önemi, bin dokuz yüz on dokuz yılındaki bu hamle pek bilinmeyen bir husustur. Onun için detaylandırmak isterim efendim.
Kısacası Türk-Azerbaycan ilişkilerinin çok köklü bir tarihi var ve özellikle Birinci Dünya Savaşı'nın son döneminde kurulan Azerbaycan Jandarma Teşkilatı'nın bu köklü tarihsel ilişkiler içerisinde önemli bir yeri vardır efendim. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş sürecinde önemli bir köprü olduğu söylenebilir Azerbaycan Jandarma Teşkilatı'nın ve bu konuda ehemmiyet arz eden bir teşkilattır. Aynı zamanda Osmanlı'nın son döneminde de devam eder Türk-Azerbaycan ilişkileri. Milli mücadele döneminde de işte milli mücadelenin başlangıcında az evvel bahsettiğim husus bin dokuz yüz on dokuz yılında işte Halil Kut Paşa'nın Azerbaycan'a gitmesi ve bu bölgedeki faaliyetleri özellikle Türk-Azerbaycan ilişkilerinin ne kadar birbirine geçmiş ve ne kadar kenetlenmiş olduğunun ve hiçbir zaman bu ilişkinin savaş zamanında işte gerek Birinci Dünya Savaşı gerekse milli mücadele döneminde bile kopmadığının en önemli kanıtıdır efendim. Bugün de Türkiye ve Azerbaycan iki kardeş ülke olarak bilinir tarihte ve iki ülke arasındaki ilişkiler hala bugün de çok şükür ki birbirine kopmayacak şekilde, birbiriyle kenetlenmiş bir şekilde devam etmektedir. Gerek bürokratik anlamda, gerek siyasi, gerekse de askeri anlamda. Bunu birkaç yıl önce özellikle bu Karabağ meselesinde Azerbaycan'a Türkiye'nin verdiği askeri destekte de görürüz ve ilerleyen süreçte de, tarihin ilerleyen süreçlerinde de bu ilişkinin hiçbir zaman kopmayacağına ve devam edeceğine ben yürekten inanıyorum efendim. Daldan Dala tarihin sonuna geldiniz. Bu bölümde Azerbaycan Jandarma Teşkilatı'ndan Halil Kut Paşa'ya uzanan, işte milli mücadelenin başlangıç sürecinde Türk-Azerbaycan ilişkilerine uzanan keyifli bir Daldan Dala tarih sohbeti yaptım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.